Efendim burası arızalı, yukarı çıkın. Ha öyle mi?
Babamı anlamak mümkün değildi. İşte görüyorsunuz adam canlı ispat. Yıllarca bu mıymıntı adamların nasıl iş yaptı anlamıyorum ya. Neyse. Babamdan şikayet ederdim ya. Babam da şikayetlerim de geçmişte kaldı. Geçmişe geçmiş olsun diyelim de biz işimize bakalım değil mi İskender Bey?
Hayırlısı olsun Çağatay Bey.
Babam eskiyi temsil ediyordu ya. Siz eskileri sever misiniz İskender Bey? Eski zamanları, eski dostları, eski raconları.
Çağatay Bey, ben öyle eski yeni deyince arada kalırım. Evet, eski adamları, raconlarını seviyorum ama bakmayın siz. Geçmişte kalırsan bugünü kaçırıyorsun. Bizim işlerde yeniliğe açık olmak lazım.
Siz geçmişe ne dersiniz Müjde?
Günümüzü yaşamalı. Geleceği düşünmek daha doğru. Geleceği düşünmeyenin geleceği olmuyor.
Bir dakika, bir dakika şimdi anlamadım. Siz e, kız baba, baba kız, baba kızma, e, baba kız aynı fikirde misiniz?
Çağatay Bey, ben kızımla anlaşırım. Ee, benim meramım da yanlış anlaşılmasın. Ben geçmişte yaşamayı sevmiyorum. Ha, onu da yok sayamıyorum. Halkada bir ömür geçirdim.
Yani halkayı kimin yöneteceği önemli değil, öyle mi?
İşimiz ticaretse önemli değil.
Önemli olamaz.
Bir dakika kızım, bir dakika. Çağatay Bey, ben işimi iyi yaparsam ki yapmalıyım, gerisi gelir. Siz benden memnun olursunuz. Hakkımı gözetirsiniz. Ee, ben de mutlu mesut. İşime gücüme bakarım.
Güzel.
Nedir bu Çağatay Bey?
Bana yapmanız gereken ödeme.
Ağzımızın tadı kaçmasın Çağatay Bey, bir yanlışlık olmasın.
Ne güzel dediniz. Ağzımızın tadı kaçmasın İskender Bey. Hele para yüzünden hiç kaçmasın.
Ee, ben bu meblağı zamanında teslim ettim zaten.
Yolumuz uzun İskender Bey. Öncesini düşün, sonrasını düşün, kazanacaklarını düşün. Ya da düşünme, sen bilirsin yani, nasıl istiyorsan öyle. Ya ben para konuşmak istemiyorum dedikçe para konuşturuyorsunuz beni. Nerede kaldı bu vekilharç? Karnını tuta tuta öldü mü kaldı mı belli değil.
Abi, misafirlerimiz var.
Kimmiş?
Cihangir Tepeli Kaan Karabulut.
Şimdi meşgulüm, sonra gelsinler.
Yok yok. Benim yüzümden geri çevirmeyin. Ne de olsa ticaretse işimiz. Değil mi Müjde?
Bence de.
Öyle diyorsanız sofranın kısmetine gelmişler. Buyursun gelsinler.
Adem, kilo mu verdin sen?
Vallahi he, merdiven inip çıkmaktan verdim. He, mutfakta ne işleri var? Hamur mu yoğuruyorlar?
Afiyet olsun. Herkes de buradaymış ya. Biz böyle habersiz geldik ama.
Geldik ama işiniz gücünüz var galiba. Biz rahatsız etmeyelim, bölmeyelim. Müsait olduğunuzda baş başa konuşalım.
Hiç olur mu canım? Gelin hep beraber konuşalım. Belki benim yardım edebileceğim bir şey vardır. <laughs> Keşke.
Ee, yok biz hallederiz ya, sağ olun. Şimdi böyle herkesin içinde...
Oğlum, evladım, yapmayın böyle. Meraklandırmayın adamı. Ha! Para mı lazım? <laughs> Nasıl da anladım. Yahu bizim de gençliğimizde dara düştüğümüz, büyüklerimize başvurduğumuz zamanlar oldu. Ama bende de kalmadı be gençler.
Kartvizit zaten çok açıklayıcı.
Güzel. En azından çabalıyorsunuz. Yani sonuç olarak ben niyete bakarım. Yarına kadar hazır edeceğinize eminim. Hmm. Ne oluyor lan? Bunlar kim? İskender?
Hele hele.
Ya ne oluyor yine ya?
Birileri takla atıyor benim mekanımda.
Deli bunlar ya. Koş koş. Allah Allah.
Niye kapalı lan bu?
İskender sana da çöken çökene. Şuna bak.
Ee? Herkes benimle gelsin. Kimse buradan sağ çıkmayacak.
Bize uyar.
Yerindeyiz Çağatay.
Diyor yoncayla besliyorlar, ateşe bırakıyorlar.
Ne oluyor burada İskender Bey? Kim bunlar?
Bilemiyorum Çağatay Bey. Vekilharç'ın adamları mı, Halka'nın bir kolu mu? Hiç bilemiyorum.
Bilmiyorsun. Ama birisi bunun hesabını verecek.
Yanlış anlamayın da Çağatay Bey. Benim ne işim olur o kıl Vekilharç'la? He? Adamın bırak gölgesi meyvesi bile yok. Evlerden ırak. Bana ne vallahi?
Çağatay bağırıp duruyorsun da beraber izledik. Yani bir suçu yok.
Öyle mi? Suçlu arasam bulurum ama. Yani şimdi burada karşımda olmasanız siz yaptınız diyeceğim ama. İskender Bey, bu konuyu bir daha konuşacağız ayrıntılı bir şekilde. Özcan, topla adamları gidiyoruz.
Fazla uzaklaşmış olamazlar. Vekilharç'ı da bunu yapanı da bulacağım.
Bahtiyar, gidin oğlum siz gidin.
Yok artık. Siz buradayken. Nasıl yaptınız bunu?
Biz bir şey yapmadık baba.
Çağatay gelecek sizin oraya, Vekil Harç'la.
Gelecek. Babam hazırlanıyor.
Onlar geldiğinde biz de geleceğiz oraya.
Vekil Arç, Çağatay, babam. E bu halka demek. Yüzde yirmi istiyorum.
Yüzde otuz olsun ama içeride bize yardım etmen gerekecek. Vekil Harcı Çağatay'ın elinden alacağız. Ama bizim aldığımızı anlamayacak.
Anlaştık.
Ne oldu? Zoruna mı gitti Kaan Efendi?
Döverim lan seni. İşin gücün paralı konuşmak lan Züppe. Bırak.
Kurtaracağız seni. Hazırlıklı ol.
Çiğ köfteye de ağzın tatlansın Vekil Harç Bey.
Üst kat S C saat on altı. Bana dokundu işte. Benim lavaboyu kullanmam lazım.
Abi var ya, bir uyanırlarsa ottürürler bizi, ottürürler.
Uyanmayacaklar Adem. Onlar olanları izlerken biz yanlarında olacağız.
Ya abi.
Ya Adem bir şey olmayacak ya. Müjdeyle konuştuk, ayarladı her şeyi. Tamam, sıkıntı yok.
Ya ne biliyorum, belki ben streçimi böyle atıyorum Gobe.
Tamam merak etmeyin, anlamayacaklar hadi.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Herkes de buradaymış ya. Biz böyle habersiz geldik ama.
Yani siz kamera görüntülerini izlerken Vekil Arç zaten çoktan gitmişti.
Biz de keriz gibi koşturuyoruz yanınızda. Şimdi bana şunların cevabını verin. Çağatay bu işin altında sizin olduğunuzu öğrenince, üstüne üstlük bir de kızımı karıştırdığınızı öğrenince ne olacak?
O dediğin hiç olmayacak. Ayrıca beni kimsenin bir şeye karıştırdığı yok. Ben ne yaptıysam kendim istedim öyle yaptım.
Şimdi sizinle de bizimle de alakası olmadığını düşünüyor. Yani yapanı da vekil harcı da başka bir yerde arayacak. Müjde için de hiçbir tehlikesi yok.
Ama dediğin doğru yani. Biz burada olmasaydık bize geleceklerdi.
Babanı yakıyorsun. Sonra da marifetmiş gibi geçmiş karşısına anlatıyorsun. Yahu beni kime karşı koydunuz? Kime taraf yaptınız? Niye vekil harcı Çağatay'ın elinden aldınız? Kimin için, neden?
Halkanın işleri bu İskender Bey.
Cihangir, çatıda ne konuştuk mıh gibi aklımda. Bak bir daha Müjde olmayacak yanında. Bu ikimizin meselesi olacak, haberin olsun.